Dünyanın hiçbir gelişmiş ülkesinde böyle bir anlayış var mı? Yok. Ama çok partili demokraside işte bunları biz geçmişte yaşadık. Vardı, şimdi var. Ama bir şey daha gerekiyor. Nedir o? Birilerine başbakanlık vermeleri lazım. Başbakanlık verme noktasında da başkanlık sisteminde tabii bu yok. Başkanlık sisteminde ne var? Başkan yardımcısı var. Başbakan yok. Ama birileri de başbakanlık bekliyor.
Lapsus diyorlar yani. Tek partili sistemle kavga etmiyor muydu ya? Tek partili sistemi yüceltiyor. Tek kişi istediğini yapsın, kimse de ondan hesap soramasın istiyor. Belli ki Bahçeli'yi, Perinçek'i falan da fasulyeden sayıyor ha. Bu zihnin arkasında o da var. Erdoğan hedef 2023'ü tutturamayınca hedef döndü 1946 öncesi oldu. Yeniden tek partili sistem oldu. Bizim Orta Anadolu'da bir atasözü vardır. İsin yanına varan is, misin yanına varan mis kokar diye. Sayın Erdoğan otokrasinin olduğu ülkelerin başındakilerle yan yana dura dura işte böyle tek parti hayalleri kokmaya başladı. Geldiğimiz nokta bu.